Herkese selam arkadaşlar. Bugün Çilek kayboldu. Yani biliyorsunuz ki Çilek ve Güneş bizim kanal petimiz ama onlar kayboldu. Yani Çilek kayboldu. Ve birkaç gün sonra cesedi tam bu alanda, tam bu alanda bulundu. Şimdi soruşturma yapacağız. O yüzden polishanemize gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar. O zaman ilk suçlumuz gelsin. Arkadaşlar ilk suçlumuz ilk suçlumuz Çilek'in kız kardeşi Kiraz. En küçük kardeşi Kiraz. Bakalım şey yapabilmiş olabilir. Sen Çilek'i en son nerede gördün? Nerede gördün? Nerede gördün? Evet. Hemen burada kız kardeşi var. Acaba en son onu nerede gördün? Ben onu yani ben onu en son evde görmüştüm. Sonra bir yere gidiyordu. Ama ondan sonra hiç görmedim. Biraz şüpheli. Ama sen kız kardeşisin yani onu öldürmüş olamazsın diye düşünüyoruz. Değil mi? Evet yani ben niye öldüreyim? Şey, bir hafta önce dışarı çıkmıştı işte. Sonra sonra işte e, bir, ondan sonra kayboldu. Ondan sonra bütün hepimiz çok üzüldük. Ama ondan sonra öldüğü şeyi görüldü. Ben de çok üzüldüm zaten. Zor anlatıyorum. Anladınız mı? Okey. Tamam. Sen gidebilirsin. Evet. Sen Çilek'in annesisin. En babasısın. Bakalım. En son çocuğunu nerede gördün? Ben en son ben en son çocuğumu bir hafta önce işte çıkıyordu. Çıkıyordu. Hmm, peki nereye gidiyordu? Ne? Markete göndermişti annesi bir iki ekmek alması için, sonra kayboldu. Polisler aradı işte, siz de sonunda bulduk ama cesedi. <laughs> <laughs> Hmm. Acaba bu gerçekten olabilir mi? Hmm. Doğru mu söylüyorsun? Acaba? Ya doğru söylüyorum. Ben niye çocuğumu öldürdüm? Siz nasıl bir kafadan polissiniz ya? Evet tamam hadi git. Git git. Okey okey hadi git git. Evet. Çileğin annesi. Acaba en son bir hafta önce dışarı ekmek yollamaya yollamışsınız. Neden ekmek almaya yolladınız? Evde ekmek yoktu. Mesela hepsi bitmişti. İşte sonra ekmek yollamaya yolladım. Kayboldu. Ben de bilmiyorum. Hmm. Pekala. Sizin aileden hiçbirisinin öleceğine inanmıyorum. O zaman hemen arkadaşlarına geçelim. Tamam. Evet. Siz Meleğin en yakın, yani Çileğin en yakın arkadaşlarından Melek'siniz. Acaba en son Çileği nerede gördünüz? Hemen söyle. En son Çileği e, yolda görmüştüm. Markete gittiğini söyledi. Biraz konuştuk sonra da gitti işte. Ben bilmiyorum. Hmm. Hmm, kurt adam olabilir misiniz Melek? Melek polis yalan söylemez. Söyleyemez. Hayır vallahi değilim ben ya. En son yolda gördüm. Biraz sohbet ettik. Nereye falan gidiyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin diye. İşte sonra gitti markete gittiğini söyledi. Biraz konuştuktan sonra sohbet ettikten sonra gitti markete. Ben tam sonra kaybolduğunu öğrendim ve ben de çok üzüldüm işte. Beni böyle boşu boşuna konuşturuyorsunuz. Hmm. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hmm. Olabilir misin? Melek polis asla yalan söylemez. Okey. Tamamdır o zaman. Artık gidebiliriz. Evet. Siz de Çileğin arkadaşısınız. Hmm. Acaba en son Meleği nerede gördünüz? Ben en son iki hafta önce bizim eve ders yapmaya çağırdık. Ders yaptık. Sonra birazcık birazcık şey oldu. Hani gezdik dışarıda. Dışarıda falan gezdik işte. En sonunda e, bir vedalaşıp evlerimize döndük. Ama ilk hafta öyleydi. Bir ondan sonra bir hafta sonra da onun kaybolduğunu duydum ve çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Hmm. Hepsini not alıyoruz. Peki doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun? Bunu nerede anlayacağız acaba?
Hmm. Doğru mu söylüyorsun, yalan mı? Lütfen bize doğru söyleyebilirsin. Biz zaten polisiz. Yalan söylesen de artık anlayacağız artık. Anlayacağız. Hmm. Doğru mu söylüyorsun, yalan mı, artık söyler misin? E doğru söylüyorum. Ben onun en yakın arkadaşıyım. Birinci en yakın arkadaşı. Az önce beni e, sorguladınız. O, o ikinci en iyi arkadaşı yani. Ben onun en iyi arkadaşım. Bunun bütün sırrı falan biliyorum. Ama bu nedense anlamadım ama bir haftadır görüşmedik. Sanırım onun biraz müsait değildi. O yüzden o yüzden işte en, o yüzden de ne bileyim işte göremedim. Şey oldu ve kaybolmadan önce de çok ağladım. Hatta bir gün, bir birkaç saat değil. İki gün ağladım, çok üzüldüm. Ve şimdi siz burada, burada sorgu yapıyorsunuz, öyle mi? Yani gerçekten en iyi arkadaşımı niye öldüreyim ki ben? Biraz ım, ım, biraz şüpheli. Ama olabilir de. Bilmiyorum. Okey, o zaman sen sanırım suçlu değilsin. Evet, sıradakini alalım. Evet, merhabalar. Merhabalar. Hmm, siz şeysiniz sanırım. Siz sanırım onun erkek arkadaşısınız Çilek'in. Evet. Ve en son onu bir hafta önce gördünüz. Yani kaybolduğu için. Yani bir hafta önce gördünüz. Tabii ki de görmedim. Biz bir haftadır görüşmüyoruz. Hatta birazcık dargınız birbirimize. Ama şu an Çimen'e yani Çilek'in ne olduğunu hiç hiç bilmiyorum. Bu kaybolmuş ve daha yeni öğrendim öldüğünü. Kaybolduğunu da artık. Hmm. Doğru mu söylüyorsunuz yoksa yalan mı? Doğru söylüyorum. Ben biz biz bir haftadır yokuz işte. Biz bir haftadır görüşmüyoruz. Anladın mı? Pekala. Neyse. Evet Melek şey sanırım hiçbiri suçsuz olacak ama illa birilerinden şey suçlu. <gasps> Baksana. Bak. Çok bıçak. Burada bıçak bulundu.
Orada biri mi var? Olamaz, bu çimen. Koş. Gel buraya hemen. Bak seni, sen misin? Hemen bunu hapse atacağız. Kal burada.
Ne yapıyorsun?
Hemen kal burada.
Evet. Git onu babaya anneye söyle.
Başarılı. Başarılar.
Giremiyorum ya.
Yeah. Yeah.
O, o sen Brawl Stars'a giremiyorum. Neyse.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yani bugün belki de polis Çileğin şu şeyini işledik. Yani vakasını çözmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.